Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün YouTube Türkiye Gol Deneme ekibi olarak Arda Güler'den sonra Kenan Yıldız'ın atmış olduğu en güzel golleri biz deniyoruz. Valverde Rıdvan ama bugün kimsin? Locatelli'sin. Ne oldu abi?
Locatelli'ymişim ben bugün.
Parfüm mü kokuyor?
Bu kanal galiba yine yetenek kokuyor. Of.
Aa, bravo! Ve Emir abi ve Yasin.
Döndü.
Yani bu ekibin golleri ah bugün.
Umarım Kenan Yıldız Arsenal'a gider.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Abi hayırlısı neyse olsun.
Kenan'ım. Kenan'ım Arsenal.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
İbre tamamen tersine döndü. Emir abi Arsenal Content Creator gurur. Hayırlı olsun.
Paylaşın lan, Türk bayraklarını atın lan.
Arkadaşlar bugün alışık olduğunuz üzere golleri biz deneyeceğiz. Abi ayağım olmuyordu ya.
Şu renge bak.
Gelir. Vallahi ayağım <laughs> olmuyordu. Nihat abi bağcıklı krampon istiyorum Nihat abi. Hadi ilk gole geçelim. İlk golümüze başlıyoruz. Kenan Yıldız'ın Inter'e attı. Bir Hakan Çalhanoğlu atmıştı, bir de Kenan atmıştı bu maçta. Pas geliyor.
Hadi ya.
Kenan anında dönüyor. Hakan abi peşinden koşuyor. Gol.
Dönüş çok iyi.
Çok uzaktan atmış lan.
Uzaktan atmış, evet güzel bir gol.
Biz çok uzaktan atmasak mı? Abi yaya yakın, yaya yakın.
Uzaktan ya, yani şu buradan, tam buradan vuruyor.
Yaya yakın. Aynen tam buradan, tam buradan.
Tam buradan vuruyor. Evet, gül suyu sahasında vuruyor, evet.
O zaman <laughs> ilk ben başlayayım, sonra sen, sonra da hoca denesin.
Tam buradan. Tamam. Tamam. O zaman herkesin harbiden şakasız golleri, ben de kanalımda öyle yapıyorum.
Kaç hak vereceksin?
3 hakkı olsun, boku çıkmasın.
3 hakkı.
Atana kadar beklemeyelim abi. Abi senin insanlara yalan söylemeyelim. Hiç bugüne kadar bir
Biz zaten 5 yapıyorduk, 3'e indirdik, hepimiz deneyelim. 3, 6, 9.
Evet 9 tane bak, bir gol izliyorsun bak şimdi mesela. Bir tane kanalı açtın izliyorsun. 9 kere golü deniyor atamıyor. Mal lan bunlar derim.
Dersin ya. Şimdi konudan konuya atlamayalım, geçelim.
Hadi gole geçelim.
Hadi gole geçelim.
Hadi Kenan'ım. Hadi Kenan'ım. Kenan!
Locatelli gel.
Kenan al bakayım Kenan'ım be. Ulan Kenan be. Ulan ne çocuk. Oo! Az kalıyordu.
1.
Pas at, top at.
1.
Az kala yapıyordu kerata. Ahraz. Kenan! Kenan Yıldız. Kenan Star.
Çok kötü, bu çok kötüydü.
Bizim Kenan bozuk biraz.
Emir abi.
Son hakkın bana ne? Kenan Yıldız. Kucaktan kurtuldu. Şimdi müthiş aldı. Kenan! Aman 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 of. Tamam, Kenan'la tanıştığı için bir hak daha. Kenan'la tanıştığı için bir hak daha.
Kenan'la tanıştığım için bir hakkım daha varmış.
Ulan gururumuz olduğu için bir hak daha. Bravo.
Teşekkürler, teşekkürler. Herkese teşekkürler.
Son hakkın bak, son hakkın düzgün yap.
Kafam var mı yerde basacağım üstüne?
Kötü attım ama of! Oy! Oy! Dönüş de çok iyiydi. Bak dönüş Kenan'ınkinden iyiydi.
Yeah! Değil mi?
Leziz, leziz o.
Lezizo.
Sen niye aldın? Sen ne yaptın ki oğlum?
Ben niye alkışlıyorum? Ben ne bileyim, ben bir şey yapmadım.
Si, si, si. Hocam ben yaptım.
Helal olsun Bonucci.
Sen de.
Bravo Bonucci.
Abi Chiellini. Chiellini'ye tanıştım Emir abi.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ne yapıyormuş?
Çok şey böyle adam, inanılmaz mütevazi. Aa merhaba kardeşim, nasılsın falan filan.
Böyle mi dedi? Türkçe konuştu.
Ya Türkçe.
Oo.
Dene.
Merhaba kardeşim. Nasılsın? Ya
Teşekkür ederim. Si, buongiorno.
Mu?
Ne diyor oğlum? Hadi sen dene.
Bende sıra.
Ben pres yapmak istiyorum Rıdvan Bey. Bu arada yıkılısı Rıdvan Hoca'nın saçı çok iyi değil mi ya? Bu Karamun gibi. Baksana şuraya Emir abi.
Sarışın Rıdvan Özdemir adında yıldız geliyor.
Bir yıldız geliyor.
Oha çok eskiye gittik.
Bir yıldız geliyor. Hatırladım. Beni story atmışlar, hatırlıyor musun?
Kuşlar. Beni de alın kuşlar. Biliyor musun?
Bu çok yeni lan.
Tamam tamam boomer tamam. Sen de biliyorsun tamam boomer seni. At tekte ya.
Oğlum onu ben yaptım lan.
Kanka böyle dönmüyordu, böyle dönmüyordu. Dur dur. Dur böyle dönmüyordu, dur. Böyle dönmüyordu.
Kenanlar karıştı.
Ben Kenan Doğulu'yum. Ara beni lütfen. Kanka dur ama ya.
Ne oluyor ya?
Güldürüyor kanka, götümü elliyor ya.
Ne ellemedim?
Belki de şarjın bitti ya da biz bittik.
Belki haberin yok.
Haberin yok. Yasin! Bravo!
Yasin'e koydum.
<laughs>
O, oğlum harbi değdirdi ya.
Ah! Yasin.
Aynısı oluyordu.
Yasin ilk golden ezberledi nereye vuracağımızı, sizin işiniz zor.
Ya harbi sıçayım böyle işe ya. Hadi başlıyorum. Son hakkım.
Kenan'ı.
Kenan.
Oh!
Kenan.
Kenan! Kale! Ama 3 hakta çok başarılıydı ve Emir abinin ortası Kenan'la tanıştığı için Emir abiye de artı bir hak.
Ben bu topla vuracağım.
Git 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 git. Kenan! Allah!
Ya baba biliyor oraya uçuyor ya.
Yasin. Tamam.
Böyle işe ya.
Sakin sakin sakin. O kadar ezberlemiş ki Emir abi nereye atacağını falan direkt uçuyor. Kenan. Kenan çok iyisin. Keşke. Kenan bunu da yapabilirdi. Emir abi de bence tik aldı.
Hayır oraya gidiyor çünkü hep.
<laughs> Evet kanka.
Öyle.
Oha be adam. Şimdi Rıdvan Özdemir'in sırası.
Geç ben pres yapacağım buna.
Rıdvan hocamız.
Ödeşeceğiz. Ödeşeceğiz. Abi işte bak.
Ya bu nasıl bir dönüş ya? Rıdvan Hoca.
Lan kafama vuruyor, görmüyor musun?
Sol ayak döneceksin abi.
Kenan böyle alıyor.
Sol ayak döneceksin. Tamam
Sağ ayağıma
Yapma ya.
normal yapacağım.
attı ama.
Tamam normal yapacağım tamam.
Tamam ama sağ ayağıma attı o.
Bana suç buluyor bir de.
Tamam.
Kenan.
Sana yemin ederim TV ünitesi gibi pres yaptım.
Evet güzeldi.
Kendini çıkarttı.
Doğru söylüyor.
TV top alabilir miyim? Emir abi.
Ben kötü yaptım.
Tamam kabul ediyor. Kendi kötü yaptım.
Ya etti mi?
Çok kötü yaptım.
Oha!
<laughs>
Etti.
Kabul etti.
Kim yakın kamera kim?
Allah için ne olur gel şu kameraya söylesene.
Rıdvan Hoca bir şeyi
Söyle.
Evet ben kötü yaptım bu sefer, evet.
kabul etti.
Vallahi mı?
Evet bu sefer ben kötü yaptım.
Yemin et.
Vallahi ben kötü yaptım.
Tamam.
Gel lan.
Hak veriyoruz. Tamam. Oğlum şok olduk lan.
Sana hak veriyorum. Çok rahat aldı. Çok durdum gibi oldu.
Ay. Evet çok bekledim de güzel oluştu.
Peki verelim mi bir hak?
Yok abi niye ki?
Yok yok gerek yok ya.
Tamam.
Ortası Kenan Yıldız'la tanışmadı. Kendisi Kenan Yıldız'la tanışmadı.
Öğrenci.
Juventus köylerinin birinden yanından geçmemiş.
Anadolulu cahil.
Neredeyse hiçbir iyi özelliğini geliştirmemiş.
Bence ilk gol başarılı. Emir abiyle ben attık.
Sen yaptın kardeşim benim, ben yapamadım.
Bravo.
Yaptın abi, sağa attın ama olmadı.
Ya o Yasin Götlü, yani Yasin arkadaşlara şey göstermek istedim.
Evet ben güzel attım ama ben de kontrol.
Biz vuruyoruz, iyi vuruyoruz ama köşeyi biliyor.
Yasin benden şey gibi çıkıyor sanki. Benden bilerek yiyor da.
Öyle zaten.
<laughs> Sanki benden bilerek yiyor.
Öyle öyle. Yani <laughs> Yasin gol avzulu başka takımın kalecisi olsa Samet gol kralı olur.
<laughs> Kesin Yasin beni ayrı seviyor ya.
Aynen.
Yasin'im! Kenan'ın alışık olduğumuz gollerinden bu yaz tatilindeki kupadan abi.
Neler yapıyorsun ya?
Wydad'e karşı. Wydad, ismini bilmiyorum takımın.
Neler yapıyorsun ya? Hem yakışıklı hem topçu.
Abi bak boyu posu var. Gülüşü güzel, yakışıklı.
Samet Kenan'dan hoşlanıyor olabilir beyler.
Olabilir.
Hayır lan tövbe. <laughs> Yetenekli, iyi futbol oynuyor.
<laughs>
Aynı biz.
Çok eksik var.
<laughs> Çok <laughs> Aradaki 7 farkı bulun arkadaşlar.
Yani siz doldurun eksikleri.
Biz de Kenan.
Ben bulayım direkt.
Bul hadi.
Tip desen yok. Yetenek yok. Boy poz. Bende biraz var.
Bir tık sende var.
Gülüş de var.
Sizde var. Gülüşlerde, gülüşlerde.
<laughs> Benim var işte.
Bilmiyorum ben şarkıyı, devam et.
Sen geçerken sahilden sessizce.
Biliyormuş gibi yap.
Kenancığım top atıyorum sana Kenancığım. Bak.
Ayaküstü.
1, 2. Kenan.
Geç vurdun.
Abi geç vurdum. Bir koşumu alayım.
Geç bunları geç. Geç bunları, geç bunları.
Çok zor teknik bu ya.
Ya şu topu sekerek gelmesi lazım.
Kenan.
Bak çünkü buradan sekerek geliyor.
Evet.
Hop. Kenancığım. Tık. Tekte niye vuruyorsun Kenancığım?
Abi!
Tekte niye vuruyorsun?
Düzgün at.
Kenancığım tekte vurmayacaksın Kenancığım.
Düzgün at.
Tamam Kenancığım da tekte vurma Kenancığım ya.
Dur suç atmam lazım birine.
Hadi geldi. Evet. 1, 2. Fıstık gibi attım.
Oğlum sen birini mi bekliyorsun?
Arkadaşlar ben gerçekten seken topları yapamıyorum. Onun için Emir abi ve Rıdvan Hoca bu konuda çok iyi.
Rıdvan Hocam yetenekli bu konuda. Ya bir şey söyleyeyim. Ben 3 hakkımı verimli kullanmak istiyorum. Rıdvan sen atar mısın?
<laughs> Bizim dostilere güven.
Sen şuraya sektir. Bak at bir tane deneyelim.
Tamam.
Şöyle.
Kanka. At.
Bunu gördük, 3 hakkı yeri başlıyor.
<laughs>
Bak bu güzel.
Oh!
Oha.
Oh be.
Güzel, göze güzel gözüktü.
Ama kankam şuraya biraz öne ya.
Tamam biraz öne mi?
Evet. Kenan.
Kenan! Kara Kenan!
Kanka bak.
Go!
Bu çok zor bunu yapmak. Neden biliyor musun?
Çok zor.
Buraya doğru atılmıyor top.
Tabii oğlum, onu nasıl kaydıracaksın ki zaten? Kenan, are you ready?
Hazırım hazırım. Ready ready.
Uf!
Oo! Rıdvan Hoca'nın en iyi olduğu şey havadan gelen topa vurma. Rızvan Özdemir geliyor. Rızvan Yıldız. Sen atmayacaksın bu duruş ne?
At, ben böyle atacağım.
At o atar ya.
Ya bir topu şu attığım topun güzelliğine bak. Bir de onun bana attığına.
Uf!
Ellerim elimde yapıyorum ha.
Uf!
Al Kenan'ım.
Kenan! Kenan!
Oy!
Yapacak ya bu.
Sen yapacaksın.
Al Kenan'ım. Bak. 1, 2.
Uy!
Ama diğer köşeye mal.
Tamam bir diğerini vurayım.
Çok iyi, çok iyi.
<laughs> Bence iyiydik ama.
Yo ben kötüyüm.
Yok estağfurullah.
Yo ben Rıdvan gibi kabulüm, ben kötüyüm ama.
Delikanlı gibi bu gol çok zordu, başaramadık. Bu golle çarpımızı yedik.
Evet. Evet.
En azından diğer goller biraz daha basit diyeceğim de yine zor bir gol var arkadaşlar. Diğer gole geçelim. Üçüncü golümüz Şampiyonlar Ligi'nde <laughs> yapamayacağımız bir gol daha.
Yapamayacağımız bir gol daha.
Kenan'ın klasik golü artık Del Piero gibi. Arı abi.
Arı mı?
O özür dilerim Emir abi.
Ya oğlum baş parmağıma bastın ya.
Abi arıdan dolayı ya.
Ya şu ayağını çek gözünü seveyim ya.
Emir abi şöyle pas gelecek. Kenan klasik kontrol edeceğiz.
Tamam aynen Del Piero golü aynen.
<laughs> Del Piero gibi uzağa bırakacağız.
Uzak köşe aynen.
Şimdi aynen derken dalga geçiyormuş gibi oldu. Hayır, biz yapamayacağımızı düşündüğümüz için aynen diyoruz. Ve Emir abim biraz benim yüzümden canı yandı. Ve dalga geçtiğimi düşündüğü için şu an kızgın arkadaşlar. Biz birazcık duralım, geleceğiz.
Evet üçüncü gol denemesindeyiz.
Arkadaşlar ilk denememle başlıyorum. Kenan Yıldız olmaya devam. Hadi gel.
Haydi Samo.
Fena. Çapraza. Ay Yasin.
İşte bu ya ulan Yasin. Kanka köşeyi biliyor, köşeyi biliyor.
Yasin. Yasin.
Kusura bakma kardeşim, seni öldüreceğim. Yasin oğlum seni öldüreceğim.
Keno.
Hadi Kenan'ım. Ben Locatelli'yim. Aha.
Aa.
Kenan'ım köşeye vuracaksın Kenan'ım. Keno. Ayaklar acıyor arkadaşlar o yüzden.
Oy! Kenan.
Çok iyiydi.
Aynısı oldu lan.
İyi olunca servis.
Bu da oldu işte bu.
Kenan'ım servis nasıldı?
Normal. Ekstrası yoktu. Normal ekşi bir pastı.
Bekledi. Banza hala bekliyor.
Kenan vur vur.
Uf.
Oo, bravo Rıdvan Hoca, ekstra bravo.
Değil mi?
İki kişilik istiyoruz. Aa, çok iyi, devam. Hadi Kenan, görüyoruz. Evet rakip karşında. Oo, çalıma bak. Oo! Aa! Hazır mı?
Parmağın ucunu çeker.
Hazırım.
Çok iyi kontrol Kenan.
Oldu.
Ay. Kenan çok iyi kontrol Kenan.
Lan.
Güzel, güzel. Çok iyi kontrol. Çok iyi kontrol. Bu be. Bu. Üçümüz de yaptık işte bu.
Emre Belözoğlu gol topu ağlıyor.
Gol. İlk defa bir gol denemede üçümüz de aynı yaptık. Aha geliyor.
Kenan Yıldız. Gel.
Bravo be, bravo be.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Allah!
Yasin'in baş parmağım orada bir yerde olabilir tırnağımla birlikte.
Ha? Arkadaşlar son golümüze geçmeden önce son golle bir farklılık yapacağız ve Kenan'ın geçen haftalarda ligde atmış olduğu penaltı golünü atacağız.
Aha.
Burada 3 hakkımız yok, penaltı sonuçta.
Tek.
Tek tek Yasin'in haberi yok. Abi Locatelli burada veriyor biliyorsunuz, Kenan 3.
Kenan.
kaptan Juventus'ta, en genç kaptan. O 4 mü?
Nefes alışını yapacağız mı?
Tabii ki de her şeyi yapacağız.
Çok fark var.
İki oldu.
Vur artık ne olur.
<laughs> İki nefes. Abi terse yatırıyor.
Tamam. Okey, okey.
Gidiyoruz atıp. Golazo! Evet, son golümüzde Emirivriv başlıyor bu sefer. Kenan.
Baba ayağımdan dolayı bu video biraz gergindim. Önce izleyenlerden sonra küçük kardeşim ortağım Samet'ten senden özür dilerim.
Yes. Estağfurullah.
Tamam ya senden özür dilerim.
Tamam hadi gel.
Rıza Hoca bugün bir şeyleri kabulleniyor ya.
O kadar emek veriyorsun. Evet.
Evet, özür dile yani.
Abi ayağım çok kötüydü o yüzden gergindim, özür dilerim.
Yok, olur öyle şeyler.
Yorumlarda ağzıma s**bilirsiniz.
Hadi bir gol at bakalım. Şenlendir bizi ya. Evet. Arı var lan yine. Dur ayağına basayım ha. <laughs> Maltepe mi İtalya mı beyler? Kenan!
<laughs> Hazırlanacağım.
<laughs> Güle güle. Emirivriv bu video alkışlıyoruz. Harika performansından dolayı.
İyiydi, iyiydi, iyiydi.
İyiydi, güzel denemeydi.
Sakat haliyle bile olsa iyiydi.
Seni alalım. Çok iyiydi.
Ben gidiyorum.
Hadi Keno.
<laughs>
Kenan'ın ikinci kardeşi. Reis çok iyi penaltıydı.
YouTube tarihindeki en yeteneksiz videom bu arada.
Evet bu arada ya.
Hadi bakayım penaltı canavarı.
<laughs> Kaçırsa yarılırım. Geliyor. Of, öğreniyor bu arada penaltı atmayı.
Oğlum iyi vurdu ha. E bu ne köşeyi biliyor sana kaldı.
Şey mi oğlum, yılan ısırdığı yeri mi çekiyoruz, ne yapıyoruz? Zehri.
Nefes aldın mı? Ya kanka ya.
<laughs> Ya Yasin!
Söyledin değil mi? Söyledin değil mi?
Bak bakmıyor bile, bak bakmıyor bile.
Söyledin.
Kenan!
Geç lan kaleye.
Aynısını yaptım Kenan, işte bu. Ah.
İyiydi ya, güzeldi.
Penaltı nasıl ama?
Çok iyiydi.
<laughs> Sağ olun beyler.
Her hafta yapalım bunu.
<laughs> Her hafta Kenan golleri deneyelim.
Hayır ama 4 gol biraz tadı damakta bıraktı.
Abi tadı damakta bıraksın çünkü son zamanlarda kanalımızda gol deneme serisi biraz yoğunlaştı. Arda olsun, senin askerdeyken olsun. Bu videoda da üçüncü kişi kim olsun yorumlarda belirtin. Bence Hakan Çalhanoğlu'nu deneyelim şu ekip.
Onu ben yapacaktım ya.
Her yerde 10 numara.
Onu ben yapacaktım ya.
Hadi ya. Arkadaşlar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Golleri beraber denedik. Adamsınız, cansınız.
Hakan Çalhanoğlu ben yapacağım.
Burada ben yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Gerçekten sevilen bir seri. Desteklerinizi çok tatlı gösteriyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Bay bay. Forza Juve, yeah!
Sana yazar.
Bana yazmaz.
Vallahi sana yazar.
Ben yap.
Yemin ederim kanka şu sana yazar ya.
Reis. Kanka yazmaz.
Allah da bak.
Ben yazmaz kanka.
Şu Samet'e yazmaz mı arkadaş?
Kim diyorsun elledi benim mi?
Ne oluyor lan? Ayağıma mı bastın sen?
Ayağına bas.
Şu duruşa baksana.
Aa!
Bak dalga geçiyor abi seninle.
Şu duruş.